Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Bugün bayram, bayramın ikinci günü.
Evet.
Ne yapıyorsunuz efendim? Burası neresi? Bize anlatın, kendinizden bahsedin.
Benim adım Hanifi Keleş. Bura Ulu Cami. Tüm alemin Kurban Bayramı'nı canı yürekten kutlarım. Hayırlı bayramlar.
Hanifi Keleş.
Evet.
Senin lakabın Ayhan Işık.
Evet.
Evet. Ne, neden Ayhan Işık diyorlar abi sana?
Lakabımız böyle. Ayhan Işık diye kaldık.
Benziyorsun da biraz.
<laughs> Evet.
Seni çekimlere götürüyorlar zannedersem, değil mi?
Ayhan. Evet. Çok dizilerde oynadık. Dilanım olsun, Görüş Günü Kadınları, Adana İşi. Bunlarda hep yer aldım. Kıs.
O en son çektiğin film?
En son kısa metrajlı filmler çekiyorum.
Adı neydi onun?
Kimsin Lan Sen sinema filmimizi çektik.
Çok <laughs> enteresan bir isim.
Evet, evet.
Tam Adanaca bir laf. Kimsin lan?
Kimsin Lan Sen?
Evet.
Kimsin Lan Sen? Filmimizi çektik. Seyhan Kültür Merkezi'nde gösterime girecek Eylül'ün sonunda. Onun geliri Sahatlar Derneği'ne bağışlanacak. Evet. <clears throat>
Evet. Var mı yeni projeler?
Şu an yeni projeler bekliyoruz. İşte Eylül'ün sonunda üç tane proje var. Çekeceğiz. Şu an beklemedeyiz.
Arkamızda Ramazanoğlu Konağı var.
Evet.
Ramazanoğlu Beyliği Saray Selamlığı diyor.
Evet. Evet.
Yani burada bir saray mı vardı abi?
Evet, saray vardı. Şimdi hafta sonları, cumartesi günleri burada konferans olur. Vali gelir, konuşma yapar. Belediye başkanları gelir. Hafta sonları, cumartesi günleri burada konferans olur.
Evet.
Burada tarihi bir mekandır. Ulu Cami.
Efendim e, biz teşekkür ederiz bize verdiğiniz röportaj için. E, İnşallah sizi yeni projelerde görmek isteriz.
Rica ederim. Rica ederim. Çok teşekkür ederim.